Samet bunu bir gaza getirir bence. Bak gördün mü, sesi duydun mu? Adama helal olsun ya, basıyor bak. Ne olmuş lan ileride? Sen önüne bak, sen önüne bak, boş ver. Akşamki kırmızıydı, sana saplayandan bahsediyorsun değil mi? Merhaba arkadaşlar, bugün yanımızda Gökhan var, Playboy yazısıyla. Gökhan ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar Gökhan'ı tanıyorsunuzdur. Bir videomda sürekli Gökhan nerede, Gökhan nerede diyorum ya, o Gökhan bu işte. Gökhan nerede? Gökhan nerede? Gökhan nerede? Gökhan nerede ya? Gökhan nerede? Neyse Gökhan burada, hadi gidelim. <laughs> Neyse şimdi İnciraltı'na gidiyoruz da e, Çapın'la Göktuğ önden gitti. Ne?
Çalışıyor mu senin motor?
Evet çalışıyor. Yani duyulmuyor seninkinin yanında, kusura bakma. Atla kanka. Aa, alarmı öttü Samet'in. <laughs> Yok yok Samet'in, benimki çalışıyor. Kontak açıkken ötmüyor. Kapatsana Samet. Arkadaşlar Samet'in alarmından şu an hepimizde var. Çapının motorunun çalınma muhabbetinden sonra hepimiz alarm taktırdık. Samet bu ne lan, taş atıyor. Alarmı da turuncu araç takip gönderdi bize. Buraya bir yere Instagram'larını da koyarım. Instagram hesaplarından veya Google'a da turuncu araç takip yazıp bilgi alabilirsiniz. Yani ne olduğuyla alakalı açıklayıcı bilgiler var. Ben bir kullanıcı olarak direkt ne olduğunu söyleyeyim. Çapının motoru çalındı biliyorsunuz. Böyle bir şey olsa hayatta çalınamazdı. Bak çalındıktan sonra bile bazı şeyler vardır ya, bazı alarmlar vardır. Bazı böyle önlemler vardır. Alarm mesela caydırıcıdır, tamam mı? Turuncu araç takipte alarm da var. Bayağı da sesi yüksek gördünüz. Ee, hani otobanda o kadar ses olmasına rağmen iyi çıkıyor ses. Bir de mesela örnek veriyorum, alarmdan caymadı hırsız, böyle dişli bir hırsız çıktı. Alarmdan caymadı diyelim. Motoru yine de çaldı. Motorun nerede olduğunu görebiliyorsunuz. İçinde G P S var. Hayır onu geçtim, sadece hani G P S'de de değil. Onun dışında G P S kaydediyor gittiğiniz her yolu. Örnek veriyorum, ben bundan bir hafta önce nereye gittiğimi G P S'ten görebilirim. Hani benim bu arada YouTube'a yüklediğim ilk video Çapın'ın benim motorumu çaldığı videoydu biliyorsunuz. Mesela Çapın artık motorumu çalamaz. Samet'in motorunu çalmıştı. Çalamaz. Öyle arkadaş şakaları da yapılamaz artık. Çünkü nerede olduğunu anında telefondan görüyoruz. Aynamda gördünüz mü Samet'i? <laughs> Bir de sürekli bildirim falan gönderiyorlar. Mesela kontak açıldığında kontak açıldı bildirimi. Kapandığında kontak kapandı bildirimi. Manyak herif. Hareket algılandığında hem o sırada ötüyor motor, alarmı ötüyor. Hem de hareket algılandı bildirimi geliyor. Bunlar benzinlikte mi? Yoklar. Bir de alarmın hassaslık derecelerini ayarlayabiliyorsunuz uygulama üzerinden. İşte motorun akü durumunu görebiliyorsunuz. Kendi bataryası var bu arada cihazın. Cihazın bataryasını görebiliyorsunuz. Çalıntı bildirebiliyorsunuz. Yani uygulamayı kullanan diğer insanlar arasında bu uygulama yayılırsa aslında motorcular için hırsızlık neredeyse bitme derecesine gelir. Çünkü Çalıntı bildirebiliyorsun ve diğer motorculara bilgi, bilgisi gidiyor. İşte motorunla ilgili bilgiler ekliyorsun oraya. Anında diğer kullanıcılara da bildirimi gidiyor bunun. Yani yardımlaşma, dayanışma da sağlıyor aynı zamanda. Motoruma götür özelliği var. Örnek veriyorum, motoru bir otoparkta bir yerde bıraktınız. Nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Hani hepimizin başına gelmiştir. Ara ara bul. Yani motoruma götür kısmına tıklıyorsun ve anında seni motora götürüyor. Bu özelliği de çok güzel. Neden bu kadar anlatıyorum? Çünkü ciddi anlamda böyle artık kafam rahat motor aşağıdayken. Bir de motoru bağlıyoruz ha. Hani motoru bağlamamıza rağmen böyle korkuyorduk önceden. Şimdi kafamız daha rahat. O yüzden arkadaşlar hepinize tavsiye ediyorum. Bu arada Göktuğ'la Çapın önden gitti. Yani biz e, Samet'le video açmak için durduk. Göktuğ da Çapın önden gitti. Şimdi onlara yetişmemiz lazım. Çapın'ın arkasında bugün Begüm var, tamam mı? Çapın bugün Begüm'e M T yedi ile motor kullanmayı öğretecek. Bak olaya bak. Aynen kanka, M T yedi ile motor kullanmayı öğreteceksin. Ya başlangıç motoru M T yedi olur mu ya Allah aşkına? Bir insan M T yedi ile motor kullanmayı öğrenebilir mi? Yani debriyaj muhabbetine alışamazsın bir kere. Yani alışıyorsa da helal olsun, artık her motoru kullanır. Yemin ederim her motoru kullanır. Samet bunu bir gaza getirir bence. Bak gördün mü, sesi duydun mu? <laughs> Yok, gaza getiremedi. Çünkü zaten gaza getirse ne olacak ki? Burada trafik var. Adam basamaz. Neyse, Çapın Begüm'e öğretecek işte motor kullanmayı. Çapın bak o videoyu atacak ya arkadaşlar. Sizden isteğim, bu videodan sizi oraya gönderiyorum. Bu videodan oraya giden herkes yoruma şey yazsın. Can'dan geldik, Can Sönmez'den geldik yazsın. Evet, Çapın'a ufak bir sürpriz yapalım. Çünkü o video hani ilginç bir video. Böyle bir şeyi denediği için aşırı cüretkar. Bu arada Samet adamı gaza getirmiş. Gökhan da arkamda korkmaz umarım. Eski R yirmi beş kullanıcısı o da. O bastıkça Samet basıyor bu arada. Aman Samet aman. Bayağı kaydı motoru. Adama helal olsun ya, basıyor bak. Aa, plakamızın son kısımdaki sayıları aynı. Benimki de iki yüz on sekiz. Çok ani fren basıyorsun abi. Ben senin arkanda durmayacağım daha fazla. Ne olur ne olmaz. Sahil yoluna gelirse güzel olur ama ya. Hem o basabilir hem biz basabiliriz. Aa vallahi geliyor. Bizimkiler burada bekliyor. Hadi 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 bas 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 bas. Davet etti. Bak şimdi Samet tüneli inletecek adama, hayatının şokunu yaşatacak şimdi. Kusura bakmayın çocuklar, gaz veremem. Korktum lan. Hayır, gelişini görmeme rağmen korktum ha bir de. Of, manzaraya bak be. Her seferinde şu manzara beni büyülüyor yemin ederim. İzmir'in manzarası güzel kanka. Ah bu ne trafik ya. Geçtim ben geçtim ben geçtim ben. Şu kamyon sıkıştırır mı bizi ya? Aynen, çok gelmez bence. Ama şu önünden geçmemize izin verseydi iyi olurdu. Geçeyim mi? Eyvallah. Böyle yerlerde kamyonla göz teması kurmanız lazım arkadaşlar. Vallahi alır altına çünkü.
Aynaları kapat, aynaları.
Hiçbir şey olmaz. Gökhan da eski R yirmi beşlilerden ha.
Hemen aynaları kapat diyor. Kaldık burada. Herkes sahil taraflarına gidiyor ya, pazar ya bugün. Yani ama bu kadar çok araba olmasının sebebi o. Hava bizim için ısınıyor arkadaşlar. Motorcular için ısınıyor. Arabacılar için değil. Bu sıcak hava bizim havamız. Bak burada sol şeritlere atarsak geçeriz aslında, güzel.
Çok yanlış bir.
Gökhan da her şeyime karışıyor be. Tamam kanka, en iyi R yirmi beş sürücüsü sensin, tamam.
Hayır, onlar değil.
<laughs> Oğlum araba pişmanlıktır.
Özür dilerim şef.
Bu ne trafik ya. Hops, aynamız alıyordu valla.
Mermi yanında halt ettik.
Gaza getirme, gaza getirme Gökhan.
Bak bak hoppa ayıp ya.
<laughs> Oğlum bir sus manyak. Çok çok gerildim şu an. <laughs> Çocuğun bayrağını alsan elinden.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Ha, çapın arkamızdaymış. Ben de çapın önümüzde zannediyorum ya. Doğan Selex mi? Onun arkasında önceden daha kötü bir şey yazıyordu da onu çevirmişler. Biliyorsun değil mi o arabayı? Ya nereye gidiyor bu kadar insan? Aa aynen, bunun yüzünden olmuş. Oğlum adamın arabası çalışmıyor. Niye ibne diyorsun? E bunlar niye duruyor o zaman? <laughs> Bunların hepsi satsın motor alsın ya. Sat motor al. Sat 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 sat. Ne olmuş lan ileride?
Oğlum bizimkilerde şey yok değil mi?
İnşallah.
Oğlum bizimkilerden değil değil mi lan?
İnşallah. Yok Samet ayakta, görüyorum Samet'i. Of. Abi yani kusura bakmayın da insanlar böyle önce kendi arkadaşlarını düşünür arkadaşlar. Kusura bakmayın bunun için bu arada.
Göktuğ çarptı.
Ne? Hacı Göktuğ nerede? Göktuğ nerede? Ya. Ah Allah'ım. <laughs> Abi. Kanka iyi misin? Göktuğ iyi misin?
Abi bir su iç ya.
Yayaya mı çarptı? Abi kadının ben çok yola fırladı birden.
O çıktı doğru.
Şuradan yola çıktığını düşün.
Abi Işık da yok burada, bu nasıl?
Abi bak kadına bir şey var mı? Abi burası komple açık. Yani dipleri falan gözüküyor. Beyaz beyaz yağ.
Kanka Göktuğ için de ambulans çağıralım.
Sıkıntı var mı?
Var var. Dizi acıyormuş.
Abi pantolonu yırtayım mı?
Yırttık zaten oğlum. Ben niye bir şey basamıyorum ya?
Tam böyle açayım.
Tamam, ambulans her türlü gelecek zaten.
Tam Göktuğ için de gelsin bir tane. Arasanıza.
Sende bir şey var mı kardeşim?
Motorlu deyince iki tane gelir. Tamam.
Bir şey yok değil mi? Önemli. Ona göre fazla hareket etme şeyse ayağını.
Sen, sen nasıl durumun? Sen abi bir şeyim yok ya.
Atlıyor. Ne bok var atlıyorsun oraya.
İyiyim iyiyim.
Ne bok var atlıyorsun yola.
Kadın aradan mı çıkıyor?
Atlıyor yola ya buradan. Vallahi
Tamam şey yapmayın. Şş. Kaza olmuş, boş ver, yapmayın öyle, sus.
Nasıl oldu hani?
Kadın yola atladı, abi de çarptı.
Arkadaş buradan geliyor.
Şimdi araba geçiyordu, atladı.
O da aradan çıkıyor.
Abi de geliyordu motorla.
Trafik yavaş ya.
Abi de vurdu.
Motor, motorun neresi kadına çarptı?
Ne?
Motorun neresi kadına çarptı?
Kanka yola atladı bildiğin.
Sen düştün mü?
Ha?
Düştün mü yere?
Ben kanka bariyeri sürte sürte geldim buraya kadar.
Düşmedin değil mi yani?
Can.
Ha?
Kamera kamera.
Kamera nerede?
Ki burada. Kapalıydı yani.
Yanımda mı kamera?
Yanımda da kap.
Samet arkanda mıydı?
Evet.
Samet görmüştür.
Kanka çağırın ambulans gelsin.
Tamam çağırdık. Çağırıyor zaten şu an.
Yok yok.
Her şey tamam.
Bacağı kötü mü?
Ha?
Bacağı.
Şöyle şuradan açık.
Ben bakamıyorum yani.
Ya ben gördüm, çok kötü oldum. Öyle söyleyeyim. Motorun bir yeri mi ona çarptı? O yere mi düştü? O öyle olmaz.
Kanka önümü atladı bildiğin.
Ama sen motor mu çarptı onu, onu söylüyorum.
Yani ben düz yürüyordum zaten.
Neresi girmiştir? Motor yarmış onu böyle bacağını büyük ihtimalle.
Olabilir.
Yere düşerek olmaz yani o.
Ben ya motor
Kan akmıyor değil mi? Gökhan, kan falan var mı? Kan.
Bayağı yarılmış bacağı. Bacağı komple açık. İçinde beyaz beyaz sarı sarı gözüküyor.
Ama kan, kan, kan kaybından bir şey olur çünkü onu diyorum.
Şey yok yok.
Ha tamam. Kan yok değil mi? Ha.
Şeyiniz var mı?
Yok yok. Onda bir şey yok da bir ambulans çağıralım yine ya.
Çağırdım çağırdım.
Çünkü sıcağı sıcağına hissetmiyordur. Kanka bir tane daha kıç. Otursana, sırtını oraya yasla. Ha.
Oğlum otuz kırkla gidiyordum. Ya
Y- yere düşmemiş. Şuraya sürtüne sürtüne durdu.
sürüke sürüke geldi böyle.
Şu kenara.
Evet, şuraya çarptı böyle sürükerek geldi.
Ama motor düşünme hiçbir şey yok. Cidden sadece koruma takısı çizin.
Eyvallah sağ olun. Sen önüne bak, sen önüne bak, boş ver.
ne oluyor?
Ya çocuk küfretmiş de Erhan da o yüzden kavga ediyor. Bekliyorum.
Ay gelmişim ben burada bakıyorum. Bir şey yapacak bir şey yok.
Direkt hastaneye geliyoruz ha.
Gidiyoruz değil mi?
Ee, ehliyetle ruhsatı aldım ben, tamam gidelim.
Bir dakika dur dur. Nereye gidiyorsunuz? Şu bilgilerini bir alabilir miyim onun isim soyisim?
Kimliği falan bende her şey. Hı. Göktuğ Irmak. Gökhan gelsene bir. Çantayı getir.
Çantayı getir. Dön.
Telefonunu Göktuğ, telefonunu bir versene bana.
Hangi hastane?
Göktuğ.
Bozcaada çıkıyor değil mi?
dokuz Eylül.
Oraya mı oldu? Orada bir şey demedi.
Gökhan çantayı kapat. Bu arada e, diğer polis kayıt açmıştı galiba.
Şeylerini soracağız o yüzden.
Ha tamam.
Bir şey yok değil mi herhangi bir şey?
Yok ya, buradaki hanımefendinin bacağındaki açılmıştı, böyle yağları falan görünüyordu.
He.
Onun işte bizim arkadaş sürtünerek durmuş zaten.
Herhalde şey motor şeye dokuz Eylül'e gidiyor komiserim.
Sen motorcunun arkadaşı mısın?
Evet arkadaşıyım. Durumu iyi, onun bir şeyi yok da hanımefendi biraz bacağı açılmıştı. O direkt götürüldü işte.
İkinize de geçmiş olsun iki taraf.
Çok sağ olun.
Şunları alabiliriz biz ya. Bunlarla ilgili bir şey yok zaten.
Ruhsat zaten gelip bize gelecek ya şeyden sonra.
Şunu da alalım şunu.
He. Ee, kardeşim hastanedeki tedavisi bittikten sonra
Heh.
Şeyi
Tamam.
bunlara senin ihtiyacın var mı?
Biz fotoğrafını çektik, arkadaşlara teslim ettik motoru zaten, gidebilirler.
kaza şeyi
Kaza raporunu tutacağım abi daha.
ha.
Şey, alkol üflettiysen
Yok hayır, doktor, doktor raporu ikisini de aldı ya.
Numara verme. Kaza numarası vereceğim de.
Abi ee, hangi karakol?
Hatay.
Hatay Hatay.
Ben ararım sizi.
Tamam.
He? Ne dedin?
Bunları alalım mı ya?
Ne dedin?
Hatay. Ben ben ararım diyorum.
Alırsanız biz nereden sizden teslim alacağız bunları?
Zaten bak işi Göktuğ'un işi bittikten sonra, tedavisi olduktan sonra şöyle kenara gelin de bir de bizi vurmasınlar.
Hı hı. Tamam. Aynen.
Göktuğ'un tedavisi bittikten sonra Hatay Polis Merkezi'ne gelecek.
Tamam.
Nerede kalıyor o tam?
Ee, üç yol metroyu biliyor musun?
Biliyorum.
Nokta durağı var biliyor musun?
Biliyorum.
Nokta durağının bir arka sokağı.
Tamam, noktadan bir arkası biliyorum. Biliyorum.
Ama şey tarafı, Mithat Paşa tarafı bir
Tamam.
Mithat Paşa tarafı, aşağı tarafı, tamam.
arka tarafı. Hı hı.
Tamam.
Hemen oradan gir, elli metre ileride.
Tamam, biliyorum biliyorum. Ben orada oturuyorum.
Tamam onları alalım da gidelim biz komiserim. O artık onları
Tamam o zaman.
İçinde
Tedavisi bittikten sonra alıp geliyoruz. Yani ruhsatlı şey varsa eh- ehliyet.
şunu da şuraya koyayım.
Tamam, o motorunu aldınız mı sonra arkadaşlar?
E, al, alıyoruz şimdi. Arkadaş alacak.
Zaten yaralamalı trafik kazası olduğu için ifadesi alınacak.
Tamam.
Tamam mı? Karşı tarafın da ifadesi alınacak.
Tamam.
Tamam.
Ee, polis merkezinde ruhsatıyla ehliyeti gelip teslim alacak.
Teslim alacağım.
Tamamdır.
Kaç gün sonra yok.
Değerli bir şey var mı bunun içinde ya?
Yok şey, e, Türk Türk raporu ya, o kalsın, içinde kalsın.
Tamam.
Tamam onlar
Önemli yok.
Ruhsat.
önemli değil ya.
Tamamdır.
Başka bir şey yok.
Yok.
Para falan oluyor, onu vereni yok.
Yok.
Tamam. Birinizin iletişim bilgisini alabilir miyim? Yanına gidecek olan varsa.
Ben kim girecek?
Biz gideceğiz ama.
Ben gireyim.
Tamam, durumunu öğrenmek için. Şimdi hastane polisini arayınca iş yoğun oldu mu ulaşmak zor oluyor.
Tamam, ben ben bakarım telefona. Beni alabilirsiniz. Tamamdır.
İletişime geçeriz.
Tamamdır.
Tamam, geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Bu kadar.
Tamamdır. dokuz Eylül araştırma.
Şey var ama bak düşebilir ha. Bunu da söksene şunu bir. Alsana şunu. Evet, at onu da.
Yani ne diyeyim ki? Neyse arkadaşlar, yani tadımız tuzumuz kaçtı. Yani en büyük rahatlığımız Göktuğ'da bir şey olmadı. Hanımefendi de yani yarası var ama iyileşecek umarım. Yani korka korka motor kullanıyoruz artık, yemin ederim. Neyse arkadaşlar ya, ben e, burada videoyu kapatıyorum. Hastaneden en son gün sonunda ne oldu ne bitti diye anlatırken tekrardan açarım kamerayı. O yüzden şimdilik kapatıyorum. Hoşçakalın. Berat alma, tamam mı?
Sen de bizi düşürme amına koyayım.
Dur kanka dur. Fren bassana, fren bas. <laughs> Adamsın. Gel şimdi gel. Ben de fren bastım, gel. Neyse arkadaşlar, şimdi hastaneden çıktık bu arada. Göktuğ az önce arabayla gönderdik. Çok şükür Göktuğ'da bir şey yok. Yani pansuman yaptılar sadece. Hani film falan çekmişler, bir şey çıkmamış. Göktuğ'un dizi ağrıyordu çünkü. Dizinde bir şey çıkmamış. O yüzden biraz rahatladık. Ama umarım karşı taraftaki hanımefendi iyidir ya. O da iyi olsa böyle onun dışında karakoldaki muhabbetler falan yani illaki çözülür, halledilir. İki taraf da iyi olsun da. Öyle işte, önümüzdeki arabada da Oğuzhan'la Burak var. Onlar da geldiler. Yani biz ne zaman böyle güzel bir şekilde toplanıp pazar günü bir şeyler yapalım desek, yani tatsız bir şey yaşanıyor. Eyvallah. Neyse arkadaşlar, yani ben videoyu burada kapatıyorum. Normalde biliyorsunuz böyle eğlenceli içerikler çekiyorum. Videolarda böyle gülüp eğleniyoruz. O zamanlar söyleyecek çok şeyim oluyor ama şu anda hani hepimizin böyle bir içi buruk. Söyleyecek pek bir şeyimiz yok. Sizi sadece bilgilendirmek istedim. Çok şükür hiçbir şeyi yok. Dediğim gibi karşı tarafta tekrardan çok geçmiş olsun diliyorum buradan. Umarım onlarda da bir şey yoktur. Geri kalan artık ne olur bilemem. O yüzden şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.